üç dört gün önce Nevşehir'de, ben oradayım. Bir hanım ihvanımız var. Çok hasta ama çok tarikatına, tarikat dersine sağlam, mübarek bir kadın. Çok zahmetli, çileli bir hayat geçirdi. Kocası vefat etti derken bu hanım ablamız hasta oldu. Kusma, istifra falan, susuz kalmış, böbreğe gitmiş. Yoğun bakıma yatırdılar. Başka hastalıkları da var. Orada böyle kendinden geçmiş. O ara rüyasında mı yoksa o uyku halinde mi tam hatırlayamıyor. Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri'ni görüyor. Manen geliyor ziyarete ihvanına. Gelir. Öyle mübarek bir kadın. Mahmud Efendi Hazretleri'ni görüyor. Üstadımız, şeyhimiz, Rabbim şefaatine nail eylesin. Diyor ki ona, o kadın da olayın şokuyla hemen hocasını arıyor, bize haber veriyorlar. Bizim hoca hanımı bana hoca hanım anlattı, hanım anlattı. Diyor ki, evladım burası çok zor. Bakın burası dediği neresi? Ahiret. Değil mi? Geçen sene ahirete teşrif etti. Biz de gideceğiz. Hepimiz gideceğiz. Allah'ım hayırla gitmeyi, imanla gitmeyi nasip eylesin. Hazır gitmeyi nasip eylesin. Hazır hazır. Hepimiz gideceğiz. Burası çok zor. İhvanıma söyle, ihvanıma söyle. Buraya namazsız ve çarşafsız gelmesinler buyurmuş.